Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetih Suresi 14 ve 15. ayetler tecvid tahlili. Velillahi, burada lafzatullah var. Önceki harfin harekesi esre olduğu için ince okuyoruz. Mulkusse, elif lam takısı şeddeli harfe doğrudan geçiyoruz. Elif lam takısını doğrudan şeddeli harfe geçiyorsak burası idgamı şemsiye. Cezimli olsaydı izharı kameriye olacaktı. Sin harfi şeddeli, idgam-ı misleyn bila gunne, sema meddi tabi ve meddi tabi vel e, elif lam takısı yine cezimli, izhar kameriye, er dururken vel er u, ama bir şey yok. Kalkale falan değil bu, dat harfi. Sadece dil yanını azı dişlerimize sürterek çıkarıyoruz. Yağfiru, ra hükmü ra, kalın, ötüre olduğu için. Limen ye, sakin nundan sonra ye geldiği için idgamı ma'al gunne. Limen ye. Şâ'u, harfi medden elif, sonra hemze, aynı kelimede meddi muttasıl. Ve yu'azzi, zel harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Men ye, yine burası idgamı ma'al gunne. Yeşâ, harfi medden elif, sonra hemze, aynı kelimede meddi muttasıl. Daha önceki videolarımızda burada harfi medden sonra dururken sükun oluşuyor demiştik. Ancak bu hemze sabit asli harf olduğu için dursak da geçsek de her halükarda meddi muttasıl oluyor. Doğrusu bu şekilde, bunu açıklamış olalım. Yeşâ, yine hemze olduğu için meddi muttasıl. Ve kâ meddi tabi. Nallahu lafzatullah. Öncesi üstün olduğu için kalın. Gafu meddi tabi. Ra hükmü ra kalın. Rarra idgamı bila gunne. Lam ra harfleri gelirse tenvinden sonra idgamı bila gunne. Aynı zamanda hükmü ra var. Kalın. Rahi meddi tabi. Ma meddi tabi. Seyaku meddi tabi. Vav ya eliften birisi gelir. Sonrasında hemze veya sükün olmazsa meddi tabi diyoruz.
Lul mu izhar-ı kameriye cezimli başta söylemiştik. Elif lam takısı cezimli ise izhar-ı kameriye. Muhalle idgam misleyn bilagunne fu meddi tabi İzen ta uzatmadan sonra cezim varsa uzatma iptal. Sakin ondan sonra t geldi. İhfa burayı tuttuk. Talaq kalkale. Tüm i sakin mimin izharı. İla meddi tabi mega meddi tabi. Lite'huzu meddi tabi. Ha meddi tabi. Zeru hükmü ra kalın. Zeru meddi tabi. Na meddi tabi. Netteb idgam misleyn bilagunne. Bi'kum. Burada geçseydik sakin mimin izharı olacaktı. Ancak cim durağında duruyoruz. Yuri ra hükmü ra ince. Yuri yine meddi tabi. Du meddi tabi. Eyyu sakin ondan sonra y geldi. İdgamı ma'al gunne. Yübeddi idgam misleyn bila gunne. Lu meddi tabi. Kela meddi tabi. Mellah. Lafzatullah öncesi üstün olduğu için kalın. Mellah. M'den geçiş yapıyoruz. Kulle lam lama gelmiş. İdgam misleyn bila gunne. Lan te ihfa. Tette idgam misleyn bila gunne. Bi'u meddi tabi. Na meddi tabi. Keza meddi tabi. Burada gizli met var. Likum ka sakin mimin izharı. Ka meddi tabi. Lallahu lafzatullah öncesi üstün olduğu için kalın. Min ka ihfa. Kab kalkale. Kab l. Lamı hafifçe belli diyoruz. Kab l. Feseyeku meddi tabi. Lu meddi tabi. Bel tehsudu meddi tabi. Nena meddi tabi. T durağı var, duruyoruz. Dururken eğer harfte uzatma varsa uzatarak duruyoruz. Nena bel ka meddi tabi. Nu meddi tabi. La yine meddi tabi oluyor. Çünkü lamı çeken elif var hareketsiz. Yefkahu meddi tabi. İlla idgam misleyn bilagunne. La meddi tabi. Kali meddi tabi. La meddi tabi. Yine daha önce söylemiştik. İki üstün. Burada dururken e şeklinde uzatarak duruyoruz. Yani kalil demeyeceğiz. Çünkü iki üstün var. Ama iki esre veya iki ötüre olsaydı kalil diye cezim yapacaktık. Evet, burayı tedvir olarak seslendirelim. Tedvir orta okuyuş demekti. Medde muttasıl, medde munfasıllar üçer elif. Medde arızlar yine üçer elife kadar uzatılabiliyor.
Tutmaları 1,5 elif yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi mulkus semavati vel ard. Yaghfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ' ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Makamda yapsak bir elifi geçmiyoruz. Rahima yapanlar var, yanlış. Rahima. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Evet, fark ettiyseniz dururken tam adapte olamadık. Burayı fazla uzattık. Tekrar. Bel kânû lâ yefkahûne illâ qalîlâ. Sadakallahul azim. Fetih Suresi 24 ve 25. ayetler tecvid tahlili yapmaya devam ediyoruz. Ve huvelle lam şeddeli idgam misleyn bilâgunne zi meddi tabi. Burada harf medden ya gelmiş. Keffe idgam misleyn bilâgunne eydiyehum a sakin mimin izharı ankum ihfa kum ve sakin mimin izharı ve eydiyekum a sakin mimin izharı anhu burası izhar sakin nundan sonra h gelmiş. Hüm bi mim b'ye oranmış dudak ihfası diyoruz. İhfa-i şefevi bi ba'd kalkale Mekke idgam misleyn bilâgunne Nundan sonra B gelmiş. Burası iklab. Tek harfi var. Sakin nun ve tenvinden sonra B gelirse iklab oluyor. Min ba'di. Nunu mime dönüştürüyoruz ve tutuyoruz. En e. Sakin nundan sonra elif geldi. İzhar. Ez fera hükmü ra kalın. Küm a sakin mimin izharı. Aleyhim ve kâ meddi tabi. Nallahu lafzatullah. Öncesi üstün kalın okuyoruz. Bima meddi tabi. Ta'melûne. Yine meddi tabi. Besi meddi tabi. Ra hükmü ra kalın okuyoruz. Aynı zamanda uzatma var. Meddi tabi. Uzatma varsa aynen uzatarak duruyoruz. Uzatma olmasaydı bile iki üstünde dururken yine uzatarak duruyorduk. Humulle lam şeddeli idgam misleyn bilâhunne zi meddi tabi keferu hükmü ra kalın keferu meddi tabi ve saddu idgam misleyn bilâhunne du meddi tabi küm a sakin mimin izharı anil me elif lam takısı cezimli izhar kameriye mescidil ha yine izhar kameriye hara hükmü ra kalın hara meddi tabi vel hed kalkale ye ma'ku meddi tabi fen e tenvinden sonra elif geldi izhar. Elif ha h ayn gayn h gelirse izhar oluyor. Katmadan ve tutmadan okuyoruz. Eyye idgamı ma'al gunne yeb kalkale mahille idgam misleyn bila gunne. Burada zamir var. Ancak dururken cezime döndüğü için artık herhangi bir işlev yapmıyor. Geçersek mahillehu diye uzatarak geçeceğiz. Çünkü öncesi harf harekeli. Velevla lamı çeken elif meddi tabi ri hükmü ra ince esre olduğu için rica meddi tabi lummu idgamı ma'al gunne mu'minu meddi tabi ve nisaun sin harfini çeken harfi medden elif sonra hemze aynı kelimede meddi muttasıl ummu idgamı ma'al gunne bağlıyoruz. Mu'mina meddi tabi tülle idgamı bila gunne. Lam ra harfleri gelirse idgamı bila gunne. Lem te sakin mimin izharı te'lemu meddi tabi hum e sakin mimin izharı ente ihfa teta'u meddi tabi. Burada met var. Hum fe sakin mimin izharı fetusi meddi tabi bekum mi mim mime uğrarsa idgam misleyn ma'luğun ne olur? Tutarak birbirine şeddeleriz. Fetusibekum minhum.
Minhu burası izhar. Hümme idgam misleyn ma'al gunne. Ma'arra hükmü ra kalın. Aynı zamanda şeddeli idgam misleyn bila gunne. Tüm bi tenvinden sonra b geldi. İklap. Sonunu mime dönüştürüp tutuyoruz. Tüm bi gayri hükmü ra ince. İlm. Durursak bir şey yok. Çünkü cim var. Geçseydik ilmilli. Geçseydik idgamı bila gunne olacaktı. Durursak bir şey yok. Liyud kalkale. Hilallahu lafzatullah. Öncesi üstün olduğu için kalın. Fi meddi tabi. Ra hükmü ra kalın. Rahmetihi zamir öncesi harekeli olduğu için hi harfi bir elif uzuyor. Meyye idgamı ma'al gunne. Yeşâ harfi medden elif sonra hemze aynı kelimede meddi muttasıl. Lev tezeyye idgam misleyn bila gunne. Lu meddi tabi. Le'azze idgam misleyn bila gunne. Zeb kalkale. Nelle idgam misleyn bila gunne. Zi meddi tabi. Keferu hükmü ra kalın. Keferu meddi tabi. Minhu burası izhar. Sakin nundan sonra h gelmiş. Minhum a sakin mimin izharı. Aza meddi tabi. Ben e tenvinden sonra elif geldi. İzhar. Eli meddi tabi. Ma meddi tabi. Çünkü hem uzatma var hem de iki üstün gelmiş. Her halükarda uzatarak duruyoruz. Ma. Evet, seslendirelim. Tedvir olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî keffe eydiyehum ankum ve eydiyekum anhum bibadni Mekkete min ba'di en azfarakum aleyhim. وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
لِيُدْخِلَ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِهِ مَنْ يَشَاءُ لَوْ تَزَيَّلُوا لَعَذَّبْنَا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Sadakallahul azim. Mealinde paylaşalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek günahını bağışlar. Sana olan nimetini tamamlar ve seni doğru yola iletir. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. İmanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine güven indiren O'dur. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah bilendir, her şeyi hikmetle yapandır. Mümin erkeklerle mümin kadınları içinde ebedi kalacakları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyması, onların günahlarını örtmesi içindir. İşte bu Allah katında büyük bir kurtuluştur. Ve o Allah hakkında kötü zanda bulunan münafık erkeklere ve münafık kadınlara, Allah'a ortak koşan erkeklere ve ortak koşan kadınlara azap etmesi içindir. Kötülük onların başlarına gelmiştir. Allah onlara gazap etmiş, lanetlemiş ve cehennemi kendilerine hazırlamıştır. Orası ne kötü bir yerdir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Şüphesiz biz seni şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ki Allah'a ve Resulüne iman edesiniz ve bunu takviye edip ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam onu tesbih edesiniz. Herhalde sana biat edenler ancak Allah'a biat etmektedirler. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Kim ahdi bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a verdiği ahde vefa gösterirse Allah ona büyük bir mükafat verecektir. Yakında Arabilerden geri kalmış olanlar sana diyecekler ki, mallarımız ve ailelerimiz bizi alıkoydu. Allah'tan bizim bağışlanmamızı dile. Onlar kalplerinde olmayanı dilleriyle söylerler. De ki Allah size bir zarar gelmesini dilerse veya bir fayda elde etmenizi isterse ona karşı kimin bir şeye gücü yetebilir? Hayır, Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Aslında siz peygamber ve müminlerin ailelerine geri dönmeyeceklerini sanmıştınız. Bu sizin gönüllerinize güzel göründü de kötü zanda bulundunuz ve helaki hak etmiş bir topluluk oldunuz. Kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse şüphesiz biz kafirler için çılgın bir ateş hazırlamışızdır.
Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini bağışlar, dilediğini azaplandırır. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Siz ganimetleri almak için gittiğinizde geri kalanlar bırakın biz de arkanıza düşelim diyeceklerdir. Onlar Allah'ın sözünü değiştirmek isterler. De ki siz bizimle gelemeyeceksiniz. Allah daha önce böyle buyurmuştur. Onlar size bizi kıskanıyorsunuz diyeceklerdir. Bilakis onlar pek az anlayan kimselerdir. Arabilerin geri bırakılmış olanlarına de ki, siz yakında çok kuvvetli bir kavme karşı savaşmaya çağrılacaksınız. Onlarla savaşırsınız veya Müslüman olurlar. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir mükafat verir. Ama önceden döndüğünüz gibi yine dönecek olursanız sizi acıklı bir azaba uğratır. Köre vebal yoktur, topala da vebal yoktur, hastaya da vebal yoktur. Bununla beraber kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu altından ırmaklar akan cennetlere sokar. Kim de geri kalırsa onu acı bir azaba uğratır. Andolsun o ağacın altında Hudeybiye'de sana biat ederlerken Allah müminlerden razı olmuştur. Kalplerinde olanı bilmiş, onlara güven indirmiş ve onları pek yakın bir fetihle mükafatlandırmıştır. Allah onları elde edecekleri birçok ganimetlerle de mükafatlandırdı. Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Allah size elde edeceğiniz birçok ganimetler vaat etmiştir. Bunu size hemen vermiş ve insanların ellerini sizden çekmiştir ki bu müminlere bir işaret olsun ve Allah sizi doğru yola iletsin. Bundan başka sizin güç yetiremediğiniz ama Allah'ın sizin için kuşattığı ganimetler de vardır. Allah her şeye kadirdir. Eğer kafirler sizinle savaşsalardı, arkalarına dönüp kaçarlardı. Sonra bir dost ve yardımcı da bulamazlardı. Allah'ın öteden beri gelen kanunu budur. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. O sizi onlara karşı muzaffer kıldıktan sonra Mekke'nin göbeğinde onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çekendir. Allah yaptıklarınızı görendir. Onlar inkar eden ve sizin Mescid-i Haram'ı ziyaretinizi ve bekletilen kurbanların yerlerine ulaşmasını men edenlerdir. Eğer kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları bilmeyerek ezmek suretiyle bir vebalin altında kalmanız ihtimali olmasaydı Allah savaşı önlemezdi.
Dilediklerine rahmet etmek için Allah böyle yapmıştır. Eğer onlar birbirlerinden ayrılmış olsalardı elbette onlardan inkar edenleri elemli bir azaba çarptırırdık. O zaman inkar edenler kalplerine taassubu, cahiliyet taassubunu yerleştirmişlerdi. Allah da elçisine ve müminlere sükunet ve güvenini indirdi. Onları takva sözü üzerinde durdurdu. Zaten onlar buna pek layık ve ehil kimselerdi. Allah her şeyi bilendir. Andolsun ki Allah elçisinin rüyasını doğru çıkardı. Allah dilerse siz güven içinde başlarınızı tıraş etmiş ve saçlarınızı kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bilir. İşte bundan önce size yakın bir fetih verdi. Bütün dinlerden üstün kılmak üzere peygamberini hidayet ve hak dinle gönderen O'dur. Şahit olarak Allah yeter. Muhammed aleyhissalatü vesselam Allah'ın elçisidir. Onun yanında bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rüküye varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Yüzlerinde secdelerin izinden nişanları vardır. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir ekine benzerler ki, bu ziraatçıların da hoşuna gider. Allah böylece onları çoğaltıp kuvvetlendirmekle kafirleri öfkelendirir. Allah inanıp iyi işler yapanlara mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Azim olan Allah doğru söyledi.